Hepinize merhaba. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CRINGE Wattpad kitaplarına bakacağız. Yani bakacağız derken sadece bir tanesini okuyacağım şimdi. Bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ne diyeyim yani. <laughs> Hadi başlayalım o zaman. Şimdi kitabımızın adı Cemcel Mafya Aşkı. Vay. Adı mükemmel. <laughs> Şimdi bir dakika bakıyorum hemen. <laughs> Aşırı komiğime gitti bu arada. Abi böyle kitaplar cidden yazıyorlar mı? Ee, başlıyorum şimdi. Cemre ve Aysude kalkmış evlerinin manzarasını seyrediyorlardır. Bir anda kadıça. Ne? Bir anda kadıç. Abi bir dakika, yemin ediyorum öyle yazıyor bak. Şuraya yazacağım. Kadı çalar yazıyor. Yemin ediyorum öyle yazıyor. Kadı çalar. Kapı çalar olacak yani. Bir anda kapı çalar. Celal ve Yiğit polisten kaçıyorlar. <laughs> Yani normal arkadaşlar. Mafya aşkı sonuçta yani bu. Aa, insan sinir etmeyin siz de. Ondan sonra Cemre ve Cellat polisten kaçıyorlardı. Cemre, bu kim ya? <laughs> Aysude gel bakalım, kapıyı açarlar. Niye kapıyı açıyorsunuz siz? Açmayın. Ya polisten kaçan birini göreceğim ve evime alacağım onu. Yakışıklıysa ne de olmasın ama. Hmm, ondan sonra Cellat, Hı, Cemre siz kimsiniz? Cellat eceliniz. Abi çok pardon bir dakika. Aşırı komik değil mi? Ya abi aşırı saçma bence. Hmm, eceliniz. Cemre ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya olsaymış daha iyi olmuş. Ne diyorsun ya? Aysude gir, gider misiniz? Polis çağıracağım. Yiğit yok ya. Aysude var ya. Ay dur bir dakika. Kalbim durdu bir dakika. Yiğit. Aysude. Ay Yiğit. Ay. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yi- Aysude gider misiniz? Polis çağıracağım. Yiğit yok ya. Aysude var ya. Ay, en saçma diyalog herhalde. Bir dakika. Ee, bu Aysude bağırmaya başlar. Cemre de bağırır. Aysude imdat yardım edin. Cemre imdat katil var. Büyük harfler bağırma. Bu arada büyük harflerle yazıyor. Ee, Cellat Cemre'nin Yiğit Aysude'nin ağzını kapatır. Cellat kızım sus lan. Kızım sussana. <laughs> Yiğit ne di ne bağırıyorsun? Bağır ay ne bağırıyorsun? Yiğit, Cellat Yiğit şu çantadan çantada ip vardı bağlı. Yiğit tamam.
Bir şey söyleyebilir miyim? Niye? Aysu... Bir dakika. Cellat Aysude ile Cemre'nin evine gelip onları kendi evlerinde bağlıyor. Niye? Ay bunlar hiç ses çıkarmıyor lan. Ben herhalde öldürmüştüm onları. Yiğit ellerini ayaklarını ba- ağızlarını bağlar. Cellat oh be rahatladım. Yiğit aynen. Birinci bölüm bitti bu arada, bu kadardı. Birinci bölüm bir sayfaydı. Cellat Yiğit, Yiğit bir odaya gelsene. Yiğit tamam. Başka odaya ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Başka odaya geçerler. Yiğit ne oldu lan? Cellat <laughs> İlk, ilk görüşte aşk diye ben buna derim. Yemin ediyorum ben buna derim. Cellat ben şu sarı saçlı kıza aşık oldum. Kanka Aysude. <laughs> Cemre herhalde o. Cemre'den bahsediyor. Yiğit ben de yanındaki... <laughs> Ben de yanındaki siyah saçlı kıza aşık oldum. Cellat gel şunları çözek de tanışak. Çözelim de tanışalım. Bir dakika. Gel şunları çözek de tanışak. Yiğit tam. Abi niye tam ya? Üf, tamam. Tamam iyi kullanacaksın. Arkadaşlar üçgen bir insan... Üçgen diye okudum. Üşengeci üçgen diye okudum. Ay geriliyorum herhalde ben. Korona bana yaramadı. Tamam. Kızların yanına giderler. Kızların yanına giderler. Cellat şimdi sizi çözeceğiz. Eğer bağırırsanız canınız yanar. Sen kimin evin, kimi kimin evinden şey yapıyorsun abi? Yiğit. Yalnız Yiğit'i kısaltma. Abi Yiğit çok uzun bir isim bak. Şuraya yazıyorum. Yiğit'te kullandığı isim şu bu. Yi, Yi, git. Abi resmen bunu yazmış. Yi, git. İki, iki nokta. O, o yüzden akıllı olun. Akıllı olan direkt. Yiğit Aysude'yi, Cellat Cemre'yi çözer. Ar- <laughs> Bak ne yazmış. Arkadaşlar fesat istiyorsanız yorumlara yazın. Abi sen on yaşındasın, ne fesatı. Cellat şimdi gidin bize yemek hazırlayın. Niye evime aldığım birine yemek hazırlıyorum ben? Hayırdır ne oluyor? Yiğit ve Cellat salona gider. Cemre tamam. Uzatmayı sevmem, kızlar hazırlar, yerler, uyurlar. Sabah olur bu arada ayrı odalarda uyuyorlar. Yok bir de dip dibe göt göte tövbe uyuyacaklar. Cemre saat altı yirmi bir uyanır kaçmak için Aysu'nun odasına gider.
What the fuck? Abi kendi evinden niye kaçıyorsun? Ay aşırı sinirlerim bozuldu. Abi kendi evinden niye kaçıyorsun ki? Onları gönder. Abi. Cemre, Aysude kalk. Aysude ne oldu Cemre? Cemre kaçacağız hadi kalk. Aysude tamam. Cemre hadi hazırlan. Vay. Cemre kendi odasına göre eşyalarını hazırlar. Aysude'yi hazırlar. Cemre hazır mısın? Aysude hazırım. Aşağı inerler. Sürpriz! <laughs> Cellat hayırdır bir yere mi gidiyordunuz? Yiğit aynen eşyaları toplamışsınız hayırdır. Cemre biz mi? Cellat evet siz. Yiğit cez cazanız var. Öyle yazmış. Yemin ediyorum öyle yazmış. Cazanız var. Cazanız var. Aysude ne cezası? Cel... <laughs> Ben şok. Ben iptal. Ne cezası? Jilet cezası. <laughs> Cemre ne? Cellat Cemre'nin kolunu tutup bir, bir odaya getirir. Yiğit, Yiğit de aynısını yapar. Cellat niye kaçıyorsun lan? Hayırdır abi? Niye kaçıyorsun? Sen niye kaçıyorsun? Büyük harfler bağırma. Kadına şiddet hayır mı? Abi cidden evet kadına şiddeti hayır bu arada ama yaptığın şey cidden... Ama kitap yazılmış yani yazılmış bir şey gerçek değil. O daha beterleri var. Bir dakika kusura, özür dilerim kusura bakmayın. Cemre lütfen bağırma. Cemre sen, sen kimdi göreceksin? Şimdi olacak galiba o. Sen şimdi göreceksin. Göreceğim. Hmm. Cellat Cemre'yi döver. Cemre yapma ne olur. Cellat jilet çıkarır ve Cemre... <laughs> Abi çok komik. Cellat jilet çıkartır ve Cemre'nin kolunda bana aitsin, benimsin yazar. Aa. Cemre yapma, aa çok acıyor. Cellat onu kaçmadığını düşünecek. Kaçmadılar ki daha kapının önündelerdi. Yiğit de Aysude'ye aynısını yapar. İşte bunlar Cemre ile Aysude'yi akşama kadar döverler. Vay vay. Sen gel benimle bugün senin. Cellat yürüyün yemek hazırlayın. Cemre ta tuttum. Ce- Cemre böyle. Ne? Ta Cemre böyle. Abi niye bayılıyor? Yiğit lan kız bayıldı. Aysude Cemre iyi misin? Cemre yere çök çökmüş. Aysude Cemre iyi misin? Cemre yere çökmüş. Cemre'yi uyandırmaya çalışıyordur. Abi mantıklı cümle kur biraz. Cellat lan kalk. Cemre bir saat <laughs> dirildi. Cemre'nin başında Azrail meleği bekliyordu ama. Cemre ne oldu bana? Aysude Cemre iyi misin? Cemre iyiyim. Cellat gel seni oda- odana götüreyim. Cemre gerek yok ben giderim. Cemre ayağa kalkmaya çalışır ama kalkamaz. Cellat ben götüreyim. Cellat Cemre'yi kucağına alır ve odasına götürür. Aa. <gasps> Cemre teşekkür ederim. Cellat adı ne?
Hayatımda gördüğüm en boş soru. Yemin ediyorum. Okuduğum en boş soru bu olabilir. Sorulan en boş soru da bu. Abi Aysu sabahtan beri Cemre, Cemre, Cemre. Abi <laughs> bir de konuşabilsem. Cemre sabahtan beri Cemre diye bağırıyor. Sen hala kızın adını mı bilmiyorsun? Biliyorsun senin sıfatınızı. Beyni yokmuş ki senin. Hmm. Cemre. Adım Cemre. Cellat. Ben de Cellat. Bence anlık bir şok geliyor şu an. Görüyor musun? Cellat hızlı çıktın lan sen. Cellat, ben de Cellat iki gün sonra evleniyoruz. Ne? Hı? Abi! Cemre ne? Burada bitiyor. Evet, burada bitiyor. on iki bölüm. on iki mi on altı bölüm ne? Abi aşırı saçma, aşırı cringe. Bir dakika, şimdi şöyle bir genelleme yapalım. Ben evimde kız arkadaşımla oturacağım ve bir adam polisten kaçıyor olacak. Kapıyı açacağım ona. Onu eve alacağım. Evden kaçacağım. Yetmiyormuş gibi bir de beni dövecek. Benim koluma jiletle beni bana aitsin yazacak. Ba- bana vuracak. Ben bayılacağım. Beni odaya götürecek. Biz evleniyoruz diyecek. Ve ben her şeye okey diyeceğim. Abi yaşamayayım daha iyi abi o zaman. Yani bak hayır. Yazamazsınız diye bir şey demiyorum ben. Yazmış ya abi diyorum sürekli ya. Yazamazsınız diye bir şey demiyorum. Bir, ya mantıklı yazın biraz ya. Lütfen biraz az bir şey mantıklı yazın yani. Böyle yazılır mı? Evet, bu arada video bu kadardı. Ee, eğer diğer bölümleri okumamı isterseniz okurum. Evet, hepinizi çok seviyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hmm, Cemal lütfen. Lütfen unutmayın. Lütfen bana abone olmayı, like atın, beğenin. Ha burada bir burada bir yerde bir Instagram adresimi bırakacağım. Şöyle buralarda bir yerde olacak. Herhangi bir yere koyma gibi bir düşüncem yok şu an. Nereye koyacağım hiç bilmiyorum ama editlerken falan koyarım yani. Evet, bu video bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.